Fuck yeah, Peacemaker's back, baby! Twerk it and twerk it. Get my little tush out.
Peacemaker'dan bomba gibi bir 7. bölüm yayınlandı. Maalesef geçen bölüme inceleme yapamadım. Zaten bunu yapamayacağımdan bahsetmiştim. Kısaca 6. bölümde kilit noktalara değinecek olursam Nazi dünyasını öğrenmemiz, Lex Luthor'un tekrar görünmesi ki sık sık bu portalların bir şekilde Luthor'a bağlanması gerektiğini söylüyordum. Çünkü Superman filminde Mr. Terrific onun uzmanlık alanı olduğunu söylemişti. Dizide boyut kapıları üstüne kurulu olduğu için bu kaçınılmazdı. Luthor'un buradaki görünümünü açıkçası Superman filmine göre bir tık daha beğendim. Çünkü orada daha toy davranıyor gibiydi ancak şu an o da ilk yenilgisini aldı ve hapishane onu daha ciddi bir hale getirmiş. Ancak James Gunn'ın dizide Superman'in görünmeyeceğini söylemesi beni oldukça şaşırttı. Çünkü ben kesin gözüyle bakıyordum. Onun dışında bu bölüme bakarsak da portallar yine kilit noktada. Çünkü dizinin finali Man of Tomorrow filmine bağlanacak ya da açık şekilde ona zemin hazırlayacak. 7. bölüm hakkında ve bu portalların Brainiac ya da Darkseid'a nasıl bağlanabileceğini konuşmadan önce videoyu hype'lamayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bölüm Chris'in buranın Nazi evreni olduğunu fark etmemesiyle başlıyor. Hatırlarsanız Harcourt'un sen mal mısın buranın Nazi evreni olduğunu nasıl anlamazsın demesini bekliyorum demiştim. Bunu söylemek yerine gösterdiler. Arka planda yer alan kocaman devasa Hitler çizimini de nasıl görmezsin? Bu Chris gerçekten ağır mal ama yine de bu bölümün sonunda kendini buldu diyebiliriz ve bu adama gerçekten üzüldüm. İlk bölüm incelemesinde intronun bizlere bu sezon olacakları anlattığını konuşmuştuk ve tam olarak da böyle oldu. Her şey kaosa sürüklendi. Bu dizide bizlere verilen en iyi şeylerden biri Vigilante yani Adrian'dı ve iki bölümdür bu adamdan iki tanesini izliyoruz. Geçen bölüm birbirlerini ilk gördüklerinde Spider-Man göndermesi de harikaydı. Bu bölüm her detayıyla belki de en iyi bölümdü. Çünkü diğer Adrian bizim evrende Amerika'nın kazandığını duyunca bir ütopyada yaşıyor olmalısın diye seviniyor. Ancak pek de öyle değil dostlar. Burada bizim Adrian'ın tepkisi bence tamamen gerçeği yansıtıyor. Aynı şeyi Adebayo ve Judo Master arasında da görüyoruz. Kesinlikle Naziler kazansaydı iyi olurdu demiyorum ama gerçeğe bakarsak aslında iyi olmaktan çok uzak bir dünyada yaşadığımızı düşünüyorum. Muhtemelen bundan 100 yıl sonra bizler için ne kadar ilkel, barbar ve köle gibi yaşıyorlarmış diyecekler. Ancak o dönemde gerçekten adil, iyiliğin ön plana çıktığı, bir insan ömrünü yaşarken modern köle gibi değil de her insanın değer gördüğü bir dünyada yaşıyor oluruz ya da olurlar. Bunlar aslında uzunca konuşulacak konular ama Gunn'ın diziye bunu yerleştirmesi üzerine ben de bir iki cümle eklemek istedim. Çünkü burada eleştirdiği şeye hak veriyorum.
Neyse, diziye dönersem Adebayo'yu geçen bölüm bıraktığımız gibi kaçarken görüyoruz. Oyuncu röportajında bu sahneyi canlandırırken koştuğu esnada atalarını düşündüğünü ve neler hissettiklerini hayal ettiğini söyledi. Yani bu sahneyi oynarken bence epey tuhaf hissetmiştir. Sonrasında ise Harcourt ve Chris Argus'tan kaçıyorlar. Bu ikili arasında da birbirlerinin sonunda bir nebze anlamış gibiler. Harcourt ne olursa olsun Chris'i terk etmek istemiyor. Kate ve babası bizim Chris de Harcourt'u polislerden kurtarıyorlar. Çünkü kendi evrenlerinde bu elde ettiklerinin ifşa olmasını istemiyorlar. Acaba korktukları kişi tam olarak kim ya da kimler? Eğer çizgi romandaki gibi ise olması gereken bu evrenin Justice League'i yani Overman ve tayfasından korkuyordur. Ama sezon boyunca bu evrendeki diğer kahramanlardan pek bir şey görmedik. Bu bölümde bize bunun mesajını vermedi. O yüzden emin değilim. Sonrasında ise Superman filminde gördüğümüz Lex Luthor'la çalışan Sidney Epperson'ın Rick Flag'e yardım ettiği sahne önemli bir detay verdi. Kendi portallarının dengesiz çalıştığını ve kısa sürede kapandıklarını zaten Superman filminde de görmüştük. Ancak Chris'in açtığı portal onlarınkine göre çok daha stabil çalışıyor. İşte bu bence bizlere DC evreninin yakın gelecekte gideceği noktayı anlatıyor. Dünya dışı varlıklara ait bu cihazların asıl yaratıcısı kim ise Lex Luthor'dan daha zeki olduğu çok belli. Bence bu teknolojinin arkasındaki isim bizi Man of Tomorrow filmine götürecek. James Gunn filmin senaryosunu paylaştığında kapaktaki görsel bizlere Brainiac mesajını verdi. Hatta sonrasında filmde olup olmayacağı sorulduğunda ucu açık cevap verdi ve inkar etmedi. Zaten film duyurulduğunda yaptığım videoda Brainiac'ın artık zamanının geldiğini söylemiştim. Sezon finali tanıtımında Argus'un portalları kapatmaya çalıştığını görüyoruz. Bölüm bir saat uzunluğunda olacak ve diğer boyutları keşfedeceğiz. Bu kapıları kapatırken Hepperson'ın onlara yardım ettiği görünüyor. Rick Flag ise başka birinin gelmesini karşılıyor. Bu karşıladığı kişinin Lex Luthor olabileceğini düşünüyorum. Bence Flag ve Luthor boyut kapılarını kapatırken yanlış bir şeyler yapacaklar. Bu yapacakları şey evrenleri etkileyecek ve bu seviyede bir yankı Darkseid gibi karakterleri tetiklemeli. Gunn bölüm 1'i tanrılar ve canavarlar olarak adlandırmıştı. Belki de burada bahsettiği tanrılar eski tanrılar ve Darkseid gibi yeni tanrılardır. Ayrıca bu portalların teknolojisini de Brainiac'a bağlayabilirler. Başka bir ihtimal ise tanrılar ve canavarlar başlığı animasyon serisindeki gibi kötülerin olduğu bir evren ile alakalı olabilir. Bu ihtimal de söz konusu çünkü diğer evrene olanlara bakılınca ve bizimkiler orayı bu kadar karıştırmışken buna da oldukça zemin hazırladı. Ancak bölüm 1'i tamamen bunun üstüne kurması ne kadar doğru olur emin değilim. Ayrıca bölüm 1'i tamamen Darkseid üstüne kurması da bence çok doğru olmaz. Bir diğer konu ise James Gunn açıkça bize ilk dönemlerde paralel evren konularını işlemeyeceğiz demişti. Bundan sık sık bahsediyorum. Ama Peacemaker'da açıkça bunu işledi.
Bence şu noktaya kadar Gunn işleri biraz karıştırdı. Bunların cevabını da haftaya alacağız gibi duruyor. James Gunn konuşmalarında o kadar fazla son bölüm aşılaması yaptı ki umarım sırf izlensin diye yapmıyordur. Çünkü daha birkaç gün önce evreni oluştururken Warner Bros. CEO'su David Zaslav'a Peacemaker'ın 8. bölümünü gösterdiğini ve bunun evreni şekillendirdiğini anlattığından bahsetti. Eğer bu kadar önemliyse az önce söylediğim gibi bunu da anca gelecek bölüm Argus ve Luthor'un hata yapması ile bu kadar iyi bağlayabilir. Çünkü şu an olay Chris'ten çıktı, o hapiste ve artık bu aydınlanmadan sonra bir şey yapacağını sanmıyorum. Neyse, bölüme dönersem August Smith'in her sahnesinde ya bu adamda bir tuhaflık var dedim. Harbiden de adam tartışmaya açık olsa da bizim evrendekinden çok daha iyi birisi çıktı. Kendi oğlunun pislik olduğunun farkında, Nazi evrenini onaylamıyor. Ancak bu kadar gücü olmasına rağmen rahatını bozmamak için müdahale etmiyor. Ya da az önce dediğim gibi belki de bu evrendeki Overman ve ekibinden korkuyor. Tam ulan bu adam iyiymiş dediğim esnada şahsen çok fena ters köşe oldum ve Adrian'ın onu öldürmesi beni bayağı şaşırttı. Devamında ise Chris'in kahrolması ve abisinin de öldürülmesini engellemesi harbiden ilk defa dizide ciddi ciddi etkilendiğim sahne oldu. Çünkü izlerken yine Gunn araya bir mizah serpiştirecek mi diye bekledim. Bu sefer sahnenin dramını korudu. Ayrıca Chris burada ciddi bir aydınlanma yaşadı. Sorunun kendisi olduğunu gördü ve Peacemaker buradan sonra karakter değişimi yaşayacaktır. Artık onu eskisi gibi izleyeceğimizi sanmıyorum. Bununla birlikte abisi Keith aslında kilit noktada bir karakter. Bu bölüm bizlere çok şey vermiş olsa da asıl odak noktası Keith'in kötüye dönüşmesinin temellerini atmasıydı. Ki James Gunn da bunu doğruladı. Onu bu son görüşümüz olmayacak. Kardeşini ve babasını kaybetmesinden sonra mutlaka intikam peşinde koşacaktır. Dizi olayları birçok farklı koldan ilerletiyor ve hepsini nereye bağlayacağını da açıkçası çok merak ediyorum. Yine de Superman'in görünmeyecek olması beni şaşırttı. Ama bununla beraber gelecek bölüm diğer boyutlarda çok fazla karakter göreceğimize eminim. Ayrıca halen mesela bu kafatası boyutunda görünenin Peacemaker olduğunu düşünüyorum. Hatta tanıtımdaki sesi de bence ona benziyor.
New ground for overpopulation?
Kuantum odasında görünen bu uzaylı karakteri de nereye bağlayacak göreceğiz. Son bölümle ilgili çok fazla soru işareti var. Globalde de şöyle bir insanların ne dediklerine baktım. Açıkçası insanlar böyle net bir şekilde şu olacak diyemiyorlar. Aslında bu iyi bir şey. Hiç beklenmedik şeyler olması çok muhtemel. Kaldı geriye bir hafta. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Mutlaka teorilerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Videoyu maalesef çok detaylandırıp uzatamadım. Çünkü 5. bölüm incelemesinde bahsetmiştim. Pek müsait bir dönemimde değilim ama yine de sizlerle konuşmak istedim. Sağlıcakla kalın, haftaya görüşmek üzere.